Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle aşure yapacağız. Gördüğünüz gibi ben malzemelerimi buraya komple hazırladım. Dilerseniz önce malzemelerimi sayayım ve arkasından yavaş yavaş yapımına geçelim. Burada 1,5 kilo aşurelik buğdayım var. Yarma diyorlar bizim orada. 1,5 kilo aşurelik buğday. 3 su bardağı haşlanmış nohudum var. Burada 250 gram kuş üzümüm var. Yarısını aşuremin içine koyacağım. Bir bardak kadarını. Geri kalanını da süsleme için kullanacağım. Burada 1 su bardağı sarı üzümüm var. 1 su bardağı kuş üzümü kullanacağım. 1 su bardağı sarı üzüm kullanacağım. Burada da kayısı çekirdeklerim var. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunları ıslatacağım ve patlatacağım kabuklarını. Burada yarım kilo fındık içim var. Burada da yarım kilo cevizim var. Burada bir tutam karanfilim var. Bir kase kuru kayısım var. Bir kase de kuru incirim var. Kuru inciri içine koymayacağım arkadaşlar. Sadece süsleme amaçlı üstüne kullanacağım. Çünkü inciri içine attığın zaman aşure kararıyor. O yüzden içine koymayacağım aşurenin. Ben fındıklarımı bu şekilde ortadan ikiye ayırıyorum arkadaşlar. Daha çok ağza gelsin diye. Bütün şekilde kalınca daha az gözüküyor. Bu şekilde bölüyorum fındıklarımı ortadan ikiye. Bu şekilde kullanıyorum aşurede. Ben bunları hepsini ortadan ikiye ayırdım. Hazırladım. Bu şekilde bütün fındıklarımı ortadan ikiye ayırıyorum. Ben aşurede kuru fasulye kullanmıyorum arkadaşlar. Çünkü biz fasulyeyi sevmiyoruz aşurenin içinde. O yüzden kuru fasulye kullanmıyorum aşure yaparken.
Evet, fındıklarımı bu şekilde ayarladım. Burada da 3 kilo şekerim var arkadaşlar. Kayısı çekirdeklerimi hemen bu şekilde sıcak suyla ıslatıyorum. Evet, kayısı çekirdeklerimi bu şekilde pıtlatacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sıcak suyla ıslattığım için kabuklar hemen soyuluyor. Gördüğünüz gibi şöyle iki parmağımın arasında sıktığım zaman hemen çıkıyor içleri. Ben kayısı çekirdeklerimi bu şekilde hazırlayacağım. Evet, şimdi buğdayımı yıkayacağım. Buğdayımın sarı suyu çıkana kadar iyice yıkayacağım. Aşurede buğdayın yıkanması çok önemlidir. Aşurenizin kararmasını istemiyorsanız buğdayınızı iyice yıkamanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi suyun rengi sapsarı. Su berraklaşana kadar iyice yıkayacağım buğdayımı. Gördüğünüz gibi su artık iyice berraklaştı. Şimdi aşurelik buğdayımı iyice süzeceğim ve tencereme alacağım.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet, aşurelik buğdayımı tencereme alıyorum. 1,5 kilo aşurelik buğday. İyice yıkadım. Gördüğünüz gibi sarı suyunu akıttım tamamen. Buğdayımı tencereme aldım. Aşureme ne kadar su koyduğum belli olsun diye böyle 1 litrelik şişelerle kullanacağım suyumu. Şimdi 2 litre su boşaltıyorum. 2 litre daha boşalttım su. 2 litre daha ilave ediyorum. Şimdi tencereme toplamda 6 litre su ilave ettim ve tenceremin altını açıyorum. Evet, tenceremi kapandı. Kapatıyorum. Buğdaylarımı pişmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yarmalarım pişti, güzelce açıldı. Ben 2 litre daha su ekledim. Toplamda 8 litre su eklemiş oldum şu an yarmalarıma. Yarmalarım güzelce pişti. Şu ana kadar 8 litre su ekledim. Şimdi 2 litre daha su ekliyorum. Benim kettle'ım tam 2 litre alıyor. Şu an 2 litre daha ekledim. Toplamda 10 litre su oldu. Şimdi artık yavaş yavaş malzemelerimizi ilave etmeye başlayacağız. Ben üzümlerimi daha önceden ayıkladım. Şimdi üzümlerimi yıkayıp aşureme katacağım. Üzümlerimi böyle tel süzgece alıyorum. Evet, bir su bardağı üzümüm. Güzelce yıkadım. Burada 2 bardak kuş üzümüm var demiştim biliyorsunuz. Şimdi bir bardağını yıkamak için süzgecime alıyorum. Aşureye katacağım üzüm. Bunu da güzelce yıkıyorum.
Kuş üzümlerimi de güzelce yıkadım. Onu da tabağıma boşaltıyorum. Ben üzümlerimi daha önceden güzelce ayıkladım. Kesinlikle sapları, herhangi bir şey kalmadı gördüğünüz gibi. Üzümlerimi de yıkadım. Şimdi aynı şekilde kayısılarımı da güzelce yıkayacağım. Ve daha sonra küçük küçük doğrayacağım kayısılarımı. Evet, kayısılarımı da güzelce yıkadım. Şimdi kaseme geri alıyorum. Ve birazdan doğrama işlemini yapacağım. Şimdi yıkadığım üzümlerimi sırasıyla aşureme ilave edeceğim. İlk önce bir su bardağı sarı üzümümü aşureme ilave ediyorum. Bir su bardağı yıkadığım kuş üzümümü de aşureme ilave ediyorum. Şimdi yıkadığım kayısılarımı böyle küçük küçük doğrayacağım. Bir kase kayısımı da doğradım. Gördüğünüz gibi böyle küçük küçük doğradım bir kase kayısı. Şimdi kayısılarımı da ilave ediyorum. Islatıp ayıkladığım kayısı çekirdeklerim var. Onları da güzelce yıkadım. Onları da şimdi aşureme ilave ediyorum. 2 su bardağı kayısı çekirdeği. Burada fındık içi ve cevizlerim var biliyorsunuz. Bunları sıcak suyla ıslatıyorum. Ve biraz bekletiyorum bu kara suları aksın diye. Böyle birkaç kere sıcak suyla ıslatıp güzelce yıkayacağım ve aşureme ilave edeceğim. Burada da 2 adet elmam var biliyorsunuz. Kabuklarını soydum. Şimdi onları küçük küçük doğrayıp aşureme katacağım. Şöyle küçük küçük doğrayacağım. Evet, doğradıklarımı tekrar ilave ediyorum. Şu ana kadar toplamda 10 litre su ilave ettim. Şimdi 2 litre daha ilave ediyorum.
12 litre su ilave ettim şu ana kadar. Sıcak suyla ısladığım fındıklarımı şimdi güzelce yıkayacağım ve aşureme ilave edeceğim. Fındıklarımı şöyle bir kaba alıyorum. Derince. Gördüğünüz gibi sıcak suyla ısladığım için o kara suyunu saldı. Şimdi bunu güzelce birkaç su yıkayıp aşuremin içine salacağım. Ceviz ve fındıklar da bu sıcak suyla ıslama olayını muhakkak yapmamız lazım birkaç kere. Yoksa aşureniz kararabilir. Şimdi yıkadığım fındıklarımı da aşureme ilave ediyorum. Ve aşuremi şöyle bir daha karıştırıyorum. Dibi tutmaması için. Yavaş yavaş bütün malzemeleri aşuremizde buluşturuyoruz. Ben nohutlarımı en son ilave edeceğim. Çok çabuk ve çok haşlanmış nohutlarım. O yüzden en son ilave edeceğim. Hemen hemen dağılma aşamasında diyebilirim gördüğünüz gibi. O yüzden nohutlarımı en son ilave edeceğim. İlk önce bu suyunu süzeyim. Gördüğünüz gibi sapsarı bir su aktı. Tamamen bu kara suyunu atana kadar sıcak suyla birkaç kere daha ıslayacağım cevizimi. Bir tutam karanfilim var. Onu böyle bir cezveme koyuyorum. Üzerine su dolduruyorum ve <clears throat> ocakta kaynatacağım. Suyunu aşureme katacağım. Evet, cevizlerimi tekrar sıcak suyla ıslatıyorum. Ve yine bir 10 dakika kadar bekleteceğim kara suyunu atsın diye. Evet, nohutlarımı da ilave ettim aşureme. Benim nohutlarım çok haşlandığı için nohutlarımı da ilave ettim. Şimdi 2 litre su daha ilave ettim aşureme. Toplamda 14 litre su eklemiş oldum aşureme.
Cevizlerimi de 5-6 kere kaynar suda yıkadım. İyice kara suyunu attım. Şimdi cevizlerimi de aşureme ilave ediyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar, hala aşuremin suyu ve aşurem bembeyaz gördüğünüz gibi. Artık yavaş yavaş aşuremizi tamamlama kısmına geliyoruz. Bir şekerimiz kaldı ilave edeceğimiz. Bir de karanfil suyumuz. Ara ara yine böyle karıştırıyoruz dibi tutmasın diye. Şekerimi de ilave ediyorum. Şu an 2 kilo toz şeker ilave ettim. Gerekirse tekrar ilave edeceğim. Şimdi karanfillerle birlikte kaynattığım suyumu da aşureme ilave ediyorum. Yarım kilo kadar daha şeker ilave edeceğim aşureme. Toplamda 2,5 kilo şeker ilave etmiş oldum aşureme. Şimdi bir 5-10 dakika kadar daha böyle şekeriyle bir kaynatacağım ve aşuremin altını kapatacağım. Ve ben bu aşamada aşuremin altını artık kapatıyorum. Aşurem pişti. Aşurelerim hazır. Şimdi bir kısmını bu şekilde süsledim. Hazırladım. Komşularıma dağıtacağım. Allah herkesin aşuresini kabul etsin. Lokmalarını, aşurelerini kabul etsin. Bana ve kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Videolarıma like atarsanız, yorum yaparsanız, bildirim butonunu da açarsanız benden gelecek bütün videolardan haberdar olursunuz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.